Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci dönem birinci sınav çalışma örneğiyle karşınızdayım. Çalışmalarımız sizler için, kanalımıza abone olursanız sevinirim. Hazırsanız başlayalım. Aşağıda verilen açık uçlu soruları cevaplayınız. bir. Sünnetullah nedir? Çeşitlerini yazarak birer örnek veriniz. Sünnetullah, evrende Allah tarafından belirlenen değişmez kanunlara denilmektedir. Yani Allah'ın evrene koymuş olduğu yasalara diyoruz. Diğer bir adı nedir? Evrenin yasalarıdır. Üçe ayrılır. Fiziksel yasalar, biyolojik yasalar ve toplumsal yasalar. Yazalım. Sünnetullah diyelim. Sünnetullah evrende Allah tarafından, Allah Celle Celaluhu tarafından belirlenen değişmez kanunlara denir. Değişmez kanunlara denir. Diğer bir adı da evrenin yasalarıdır. Diğer bir adı da evrenin yasalarıdır. Evrenin yasalarıdır. Üçe ayrılır. Birincisi fiziksel yasalar. Fiziksel yasalar madde ile ilgiliydi ama açıklama istememiş, bir örnek vereceğiz. Nedir? Suyun kaldırma kuvveti diyebiliriz. Suyun kaldırma kuvveti örneğimiz. İkincisi biyolojik yasalar. Canlılarla ilgiliydi. Biyolojik yasalar. İnsanın hasta olması, doğması da diyebiliriz. İnsanın hasta olması. Üçüncüsü toplumsal yasalar. Üç. Toplumsal yasalar. Sebep sonuç olacaktı. Savaşın olduğu yerlerde göçlerin olması. Savaşın olduğu yerlerde göçlerin olması. Örneklerimizi de verdik. İkinci sorumuza geçelim. iki. Yukarıdaki öncülleri külli ve cüzi irade kapsamında değerlendiriniz. Külli irade Allah'ın sonsuz ve mutlak iradesine diyorduk. Cüzi irade ise insana verilen sınırlı tercih etme kabiliyetiydi. Buna dikkat edelim, karıştırmayalım. Şimdi birinci öncülümüze bakalım. Mehmet Akif Ersoy yirmi Aralık bin sekiz yüz yetmiş üçte İstanbul'da doğdu. Doğumu kendi elinde mi? Hayır, Allah Teala belirliyor. Yani birincisi nedir arkadaşlar? Külli irade. Aşağıda yazabiliriz. Bir.
Külli irade. İkinci öncül vatanını ve milletini çok seven bir şairdir. Bu kendi isteğiyle yaptığı bir şeydir. Bundan dolayı nedir? Cüzi iradeye girer arkadaşlar. Cüzi irade ikinci öncülümüz. Üçüncü öncülümüz Halkalı Baytar Mektebi'nden birincilikle mezun oldu. Tabii ki de kendi isteğiyle çalışarak, emek vererek kendi iradesiyle birinci oluyor arkadaşlar. Cüzi iradeye girer. Üçüncü öncülümüz de cüzi irade. Dört. Yazmış olduğu İstiklal Marşı'nı Türk milletine armağan etti. Yine kendi iradesiyle ne yapıyor? Yeteneğini kullanarak tabii ki de kendisi istiyor. İstiklal Marşı'nı yazıyor ve birinci oluyor biliyorsunuz yarışmada ve Türk milletine armağan ediyor. Bizler o günden bugüne kadar her zaman İstiklal Marşı'mızı söylüyoruz. Yani dördüncü öncülde cüzi irade. Birincisi Allah'ın iradesi, diğer üçü cüzi irade, insanın iradesi. Üç. Yukarıdaki olayda kaderle ilgili kavramlardan hangisi vurgulanmaktadır? Açıklayınız. Bir sahabe Hazreti Muhammed'e gelerek ben devemi bağlamadan mı yoksa bağlayarak mı Allah'a güveneyim dedi. O da bağlayarak Allah'a güven diye cevap verdi. Burada dikkat ederseniz tevekkül vurgulanmaktadır kaderle ilgili kavramlardan. Çünkü tevekkül neydi? Hedefe ulaşmak için kişinin üstüne düşeni yaptıktan sonra Allah'a güvenmesiydi, Allah'a dua etmesiydi. Önce tedbir, sonra duaydı, Allah'a güvenmekti. Yazalım o zaman. Tevekkül vurgulanmaktadır. Tevekkül vurgulanmaktadır. Çünkü tevekkül açıklayınız demiş. Açıklayalım. Çünkü tevekkül hedefe ulaşmak için hedefe ulaşmak için kişinin üstüne düşeni yaptıktan sonra üstüne düşeni yaptıktan sonra Allah'a güvenmesidir. Allah'a güvenmesidir. Dua etmesidir. Çünkü Peygamber Efendimiz ne diyor? Önce bağlayacaksın diyor, sonra Allah'a güveneceksin, yani dua edeceksin diyor. Tedbirini al, sonra da Allah'a güven diyor. dört. Mustafa Bey'in kader anlayışı hakkında bilgi veriniz. Dere yatağına ev yapan Mustafa Bey yaşanan fel felaketinden sonra ne yapayım kaderim böyleymiş diye yakınır. Bakın ne yapayım kaderim böyleymiş diyor. Bu ifadeler kaderle ilgili yanlış ifadelerdir. Bu ifadeleri gördüğümüzde bunu söyleyen kişi üstüne düşen sorumluluğu yerine getirmiş mi önce ona bakacağız. Mustafa Bey ne yapmış? Dere yatağına ev yapmış. Dere yatağına ev yapılırsa yağmur yağınca ne olur? Deredeki su seviyesi yükselir ve sel olur. Sel olunca evin zarar görür, maddi ve manevi olarak ne olur? Hasar alır. Yani Mustafa Bey ne yapayım kaderim böyleymiş demeyecek. Ne yapacaktı? Evini oraya yapmayacaktı. Oraya ev yapılmaz. Yanlış kader anlayışına sahiptir. Yazalım hemen. Yanlış Kader anlayışına sahiptir. Kendi sorumluluğunu kendi sorumluluğunu kabul etmemektedir. Kendinde hiç yanlış aramıyor, etmemektedir. Çünkü dere yatağı çünkü dere yatağında aşırı yağışlar olunca aşırı yağışlar olunca taşkınlar olabilir. Taşkınlar olabilir. Bunun sonucunda bunun sonucunda maddi ve manevi zararlar oluşur. Maddi ve manevi zararlar oluşur. Evini oraya yapmamalıydı. Evini oraya yapmamalıydı. Yani kendi sorumsuzluğu yapmamalıydı. Kaderin suçu yoktur. beş. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın üç mucizesini yazınız. Hazreti Musa Aleyhisselam kardeşi Hazreti Harun'la birlikte Firavun'un karşısına çıktığında elini koynuna sokup çıkardığında neydi? Eli nur gibi parlamıştı. İkincisi asasını yere atınca yılan olmuştu. Üçüncüsü İsrailoğullarını Mısır'dan çıkartırken Kızıldeniz'le karşılaşmışlardı. Allah'ın emriyle asasını Kızıldeniz'e vurmuştu ve denizi ikiye ayırmıştı. Bunları yazabiliriz. Bir diyelim elini koynuna, elini koynuna sokup çıkardığında, sokup çıkardığında elinin nur gibi parlaması, elinin nur gibi parlaması. İki, asasının, asasının yılana dönüşmesi, dönüşmesi. Üç, Kızıldeniz'i ikiye ayırması. Asasının, asasını denize vurunca, denize vurunca denizin ikiye ayrılması diyelim. Denizin ikiye ayrılması. Altı. Ayetel Kürsi'de boş bırakılan yerleri doldurunuz. Besmele'yi yazmayı unutmayınız. Önce Besmele'yi yazalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe huvel hayyul. Allah'ın bir sıfatıydı biliyorsunuz say. Hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetün. Sinetün ve la nevm. Lehu ma fis semavati. Fis semavati ve ma fil ard men zellezi yeşfe'u yeşfe'u indehu illa biiznih ya'lemu ma beyne eydihim eydihim ve ma halfehum ve la yuhutuna bi şey'in min ilmihi illa bima bima şa'e ve siya kürsiyyu hüssemevati hüssemevati vel ard ve la yevduhu hufzuhuma ve huvel aliyyül aliyyül azim. Sadakallahul azim. Yedinci ve son sorumuza bakalım. Yedi. Hatice teyzenin bu anlayışını kader ile ilgili kavramlarla ilişkilendirerek açıklayınız. Köyde yaşayan Hatice teyze bir süredir öksürük ve halsizlikten şikayetçiydi. Köylüler ona doktora gitmesini tavsiye ettikçe Hatice teyze hep aynı cevabı veriyordu. Kaderimde ne varsa odur. Her şey Allah'tan gelir, doktora gitmeye gerek yok. Hatice teyzenin komşusu Zeynep bu durumu gördükçe üzülüyordu. Bir gün Zeynep Hatice teyzeyi ziyarete gitti. Ona teyze hastalığın kaderinde olabilir ama Allah tedavi yollarını da bizim için yarattı. Doktora gitmek, ilaç almak da kaderimizin bir parçası olabilir değil mi? Dedi. Hatice teyze ise biraz duraklayarak ama Allah ne derse odur, çabalasam da boşuna diye yanıtladı. Şimdi arkadaşlar baktığımızda paragrafımıza sağlık ve hastalık konusuna değinilmiş değil mi kaderle ilgili kavramlarda? Ve bu konuda Hatice teyzenin yanlış kader anlayışı var. Çünkü Hatice teyze insan çabasının işe yaramayacağını düşünüyor. Yani kendi iradesinin sorumluluğunu yok sayıyor. Hatice teyze ne yapmalı? Sorumluluğunu bilerek ne yapacak? Allah'ın vermiş olduğu hastalığın tedavisini arayacak. Çünkü hastalığı da Allah yaratıyor, tedaviyi de Allah yaratıyor. Ama Hatice teyzenin nedir? Kader anlayışı yanlıştır. Elimden bir şey gelmez diyor. Kendi sorumluluğunu, iradesini yok sayıyor. Yazalım arkadaşlar. Sağlık ve hastalık konusuna, sağlık ve hastalık konusuna, hastalık konusuna değinilerek, değinilerek yanlış kader anlayışına sahiptir. Yanlış kader anlayışına sahiptir. Çünkü Hatice teyze, Hatice teyze insan çabasının, insan çabasının işe yaramayacağını söylüyor. İşe yaramayacağını, yaramayacağını düşünerek, düşünerek insan iradesini yok saymaktadır. İnsan iradesini yok saymaktadır.
Ne yapmalıydı? Sorumluluğunu bilerek, sorumluluğunu bilerek tedavi yollarını aramalıydı. Tedavi yollarını aramalıydı. sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci dönem birinci sınav çalışma örneğinin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Allah zihin açıklığı versin. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.